Merhaba hanımlar, Rabia teyzeye hoş geldiniz. Bugün sizlerle maske yapımını paylaşacağım. E, malum tüm dünyada e, korona virüsü var. Biz de kendi maskemizi kendimiz yapalım dedik. E, tüysüz ipten olacak maskemiz. E, rahatsız eder bizi. E, pamuklu koton ipliğinden, kartopu e, baby üründen ipliğinden yapıyorum. E, tüysüz olsun. E, naylon iplikler kaşıntı yapar, rahatsız eder. E, dediğim gibi ben e, incecik korona için incecik bir maske yapacağım. Evet, şiş örgüde yapıyoruz. E, yirmi ilmek atarak başladım. Lastik örgüsüyle başlıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters yaparak yirmi ilmek ördüm. Şimdi bu beş santim kadar ördük bunu, yünümüzü. E, bunu e, yanlarda arkadaşlar ikişer ilmek bırakarak her ortada birer arttıracağım. Ha, bir sürü çeşitli artma var. Baştan göstereyim. Şu şekilde yapıyoruz. Şu şekilde de yapabiliriz. Ee, aradan alabiliriz. Bir ilmekten birkaç ilmek çıkartma yapabiliriz. Ama en kolayını ben şimdi göstereceğim size. Önce e, düz öreceğiz yalnız bu sıramız, bir sıramız düz, bir sıramız ters olacak ve bunu çoğaltacağız, büyüteceğiz. Burası yan kısımları, lastik kısmı. İlk önce iki tane düz örüyorum. Birini boşaldım, diğerine iki düz örüyorum. Diğerini örüyorum düzümü. İki düz olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bütün düz öreceğim bu sırayı demiştim. Ee, bu benim ilmeğim gördüğünüz gibi. Fakat oradan almayacağım. Altındaki e, iplikten, ilmekten normal e, ilmek örer gibi ördüm. Fazladan bir ilmek örmüş oldum arkadaşlar. Bir tane de kendi ilmeğimi ördüm. Bakın. Bir tane alttaki şu ilmekten alıyorum. Şu ilmeği alıyorum arkadaşlar. Örüyorum. Bir tane de e, normal kendi ilmeğini örerek bu sırayı bitiriyorum arkadaşlar. Bakın, örüyorum. Bir de kendi ilmeğini alıyorum. Dediğim gibi arzu ederseniz siz kendiniz istediğiniz gibi de ilmek atabilirsiniz. Yani ben e, çoğaltıyorum. Bu şekilde e, iki başta iki sonda bırakarak örüyorum. E, hemen hemen otuz yedi ilmek falan artmış oluyor.
Yani toplamda, e, otuz yedi ilmek olacak. Pardon, on yedi ilmek kadar artıyor. Bu şekilde yaparsak. Bakın alttan aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alttan aldım. Normal ilmek atar gibi ördüm. Şimdi normal kendi ilmeğimi örüyorum. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Şurayı alıyorum. Bakın. Kendisi ilmeğini de ördüm. Tekrar gösteriyorum. Bu evde kalma günlerimizde bunları yaparak değerlendiriyoruz günlerimizi. Hem örgü terapidir diyorum ben her zaman. Evet arkadaşlar. Bu sırayı bitiriyorum. Gördüğünüz gibi. Ağır yapıyorum. Rahat gösterebileyim size diye. Dediğim gibi iki sıra başta, iki sıra sonda bırakırım. Hatta çift olsun derseniz en sonda üç tane de bırakabiliriz aslında. Ama hiç şaşırmayalım. Başta sonda iki bırakarak bu sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın iki ve üçüncü son ilmeği yapıyorum. Alttan girdim. Bu örgü biraz da e, Selanik'e benzedi. Evet arkadaşlar. Şimdi hiç e, arttırma yapmadan az evvel dediğim gibi iki tane düz ördüm. Şimdi arkadaşlar düz örgümüz nasıldı? Bir sıramız, bir sıramız düz, diğer sıramız ters. Tekrar dönünce düz, ters, o şekilde e, hemen hemen e, on santim kadar öreceğiz. Ha, bunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Lastiğimiz beş santim olacak. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet e, sevgili hanımlar, e, ben e, bu arada örgümü ördüm. Şöyle bağlanmış. E, tekrar edeyim isterseniz. Aa, beş santim lastiğimizi ördüm yirmi ilmekle. En bitişinde, bitiminde e, bunu ikişer ilmek bırakarak baş ve sonda birer tane bir örüp e, alttan alıp bir normal ipliğimizi, ilmeğimizi örerek bunu çoğalttık. Şu anda otuz yedi ilmeğim var. E, otuz yedi ilmeğim var. Biz bunu on santim ördük gördüğünüz gibi incecik oldu. Çok güzel. Ama ben bunu söylemeyi unuttum.
E, üç numarayla örüyorum. İnce oluyor biraz. E, yani ince oluyor biraz derken güzel oluyor. Ama birazcık tabii ağır gidiyor. E, zaten küçücük bir şey maskemiz. Evet, şimdi beş santimini bitirmiştim lastik. on santimini bitirdim. E, burada tekrar göstereyim bunu. E, bunu tekrar başa döneceğim. yirmi lastiğe indireceğim. yirmi sıra, yirmi ilmek pardon, lastiğe indireceğim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Tekrar birimi boşaldım. E, ikinci örgümü, ilmeğimi örüyorum. En başta yaptığımız işlemi tersten yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi hani buradan almıştık ya, çoğaltmıştık ya, onun için iki ilmeği birlikte alacağız. Gene düz öreceğiz. Bu taraf düz, bu taraf ters örgü arkadaşlar. Düz örgünün anlamı o zaten bildiğiniz gibi. Bakın ikisini bir alıyorum. Bakın iki tane birden aldım bir yerine. Şu şekilde çıkardım. Bir ilmek, bir ilmek daha alıp düz örgü. Kendi bildiğiniz şekilde örün örgünüzü, ilmek atışınızı. Evet arkadaşlar, böyle yaparak e, tekrar yirmi ilmeğe ineceğim ben. Şimdi arkadaşlar ben bu sırayı bitiririm. Zamanınızı almayayım. Ee, daha sonra ben bunu e, şu baştan iplik alarak, tabii bu iplikler e, kapanacak. Tekrar e, iplik alarak zincir öreceğim. Hemen hemen otuz beş kırk da olabilir zincir kadar e, zincir atacağım. otuz beş kadar zincir atacağım. Bunu bu tarafa bağlayacağım. Bunu bu tarafa bağlayacağım, geçireceğim, göstereceğim tekrar en sonunda. En başta da aynı şekilde olacak. İki tarafında da, yani kulak tarafımızda bu şekilde arkadaşlar olacak. Ben ayrıca e, lastiğin ters tarafını çevirdim. Bakın lastiğin e, bitiminde ters taraftan da gene zincir çekeceğim. Bu tarafa bağlayacağım. Öbür tarafından da yapıp ortasına e, peçete veya evde mendilimiz varsa pamuklu, o da olabilir. Peçete yalnız devam değiştirmemiz gerekir peçeteyle. E, nefesimizden terlemesin peçetemiz. Devam değiştirebiliriz kağıdımızı. Evet arkadaşlar, bu şekilde öreceğiz. Arkadaşlar şiş örgüde e, maskemizi bitirdik. E, en son e, ör, şiş örgüyle ördükten sonra şuradan e, iplik alıp zincir çektim. otuz beş e, tane zincir çektim. Sonra bu tarafına Bağladım tekrar örgüyle, şi, şi, tığ örgüsüyle. Tığımızı alarak tekrar söylüyorum. Bu taraftan iplik çekerek e, otuz beş zincir çektim. Bu taraftan birleştirdim. Güzel görülüyor. Geniş. Bakın bu tarafı. Ee, arka tarafını ise lastik tarafından daha önce bahsetmiştim. Lastik tarafından e, yirmi üç ilmek aldım. Şey pardon, yirmi üç zincir çektim. E, lastiğin bitiminden, lastiğin bitiminden e, iplik alarak, bağlayarak ipliğimizi tığa bağlayarak e, dediğim gibi tekrar yirmi üç, e, hemen hemen yirmi üç zincir çektim. Topladım. Siz kendinize göre ayarlarsınız. İçine peçete koydum. Ee, daha önce dediğim gibi e, şey de yapabiliriz. E, şey mendilimiz varsa pamuklu, o da çok güzel olur. İyi günlerde kullanmanızı diliyorum. Tekrar söylüyorum, tüylü olmasın, e, pamukları böyle tiftik gibi çıkmış olmasın, rahatsız eder, kullanamazsınız. E, siz de yaptığınızı yollarsanız, gönderirseniz e, çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.